Güneş, tepelerin üzerinden süzülerek, sonsuz buğday tarlalarının üzerine altın rengini serpiyordu. Vadide yumuşak bir sis asılı kalmış, çamur ve taş evlerin çatılarına koruyucu bir örtü gibi sarılmıştı. Bu vadinin kalbinde, hiçbir haritanın varlığını işaret etmeye cesaret edemediği Darob köyü yatıyordu. Bir yabancıya, dar sokakları, tahta kuyuları ve uzaktan gelen keçi melemeleriyle diğer kırsal yerleşim yerleri gibi görünebilirdi. Ama burada yaşayanlar bir sır taşıyordu. Ayaklarının altındaki taşlar kadar eski bir sır. Kimsenin hatırlayabildiği en eski zamandan beri Darob'da kimse yaşlanmamıştı. Çocuklar genç yetişkinlere dönüşüyor, ancak sonra vücutları zamanda duraklıyordu. Kırışıklıklar asla oluşmuyor, saçlar asla incelmiyor, yaşlılar sonsuza dek güçlü kalıyordu. Bebekler doğuyor, ancak büyükanneler annelerden daha yaşlı görünmüyor, babalar otuz hasat öncesi taşıdıkları yüzleri taşıyorlardı. on altı yaşındaki Ehsan, tüm hayatını bu tepelerin içinde geçirmişti. Hiçbir zaman bir şehir görmemiş, bir trenin kükremesini duymamış, denizin tuzlu havasına dokunmamıştı. Onun dünyası buradaydı. Tarlalarda, dar sokaklarda, köyün yanından tembelce akan nehirde. Yine de Ehsan diğerleri gibi değildi. Çoğu zamanın durağanlığını bir lütuf olarak kabul ederken, Ehsan bunu cevap arayan bir soru olarak görüyordu. on yaşındayken annesine büyükannesinin saçlarının neden griye dönmediğini sorduğunu hatırlıyordu. Annesi sadece gülümsedi ve "Bu, toprağımızın bir armağanıdır Ehsan. Bazı soruların cevapsız kalması daha iyidir." Ama bu cevap, soruyu zihninde daha da gürültülü hale getirmişti. O sabah hava farklı hissediliyordu. Sanki sadece ona ait bir sır tutuyormuş gibi elektriklendi. Ehsan, tepedeki eski gözetleme kulesine giden dar yolda yürüyordu. Burası büyüklerin çocukları her zaman uzak durması için uyardığı bir yerdi. Rüzgarın dinlediği yerdir, derlerdi. Ve toprağın hatırladığı yer. Bu kelimelerin onun için bir anlamı yoktu. Sadece daha çok görmek istemesine neden oluyordu. Daha yükseğe çıktıkça köy aşağıda küçülüyordu, çatıları sabah ışığı altında hafifçe parlıyordu. Ancak kuleye ulaştığında garip bir şey oldu. Havada alçak bir uğultu titreşiyordu. Sanki taşların kendisi fısıldıyordu. Ehsan elini yıpranmış duvara bastırdı ve içinden bir sarsıntı geçti. Soğuk, keskin ve canlı. Görüntüsü bulanıklaştı ve o en kısa an için imkansız bir şey gördü. Aşağıdaki köy, şu anki haliyle değil, yüzyıllar önce olabileceği haliyle. Tarlalar daha küçüktü, nehir daha dardı ve evler daha kaba taştan yapılmıştı. İnsanlar hızlı hareket ediyordu, yüzleri daha gençti. Ancak şu an tanıdığı aynı insanlardı. Sonra geldiği kadar aniden görüntü kayboldu.
Ehsan sendeledi, kalbi küt küt atıyordu. İçinde bir yerde, bunun köyün sırrıyla bağlantılı olduğunu biliyordu. Darob'u zamanda donduran ne olursa olsun, buradaydı, taşlarda, toprakta, büyüklerin korumaya yemin ettiği bir şeydeydi. Ama neden ve ne kadar süredir? Aşağıda, köylüler, tepede duran ve onlara yeni gözlerle bakan çocuktan habersiz, günlük işlerine devam ediyorlardı. Ehsan için dünya az önce değişmişti. Ve hiçbir şey, hiçbir şey, bir daha asla aynı olmayacaktı. Güneş, Ehsan tepeden döndüğünde epey yükselmişti ama zihni hala gördüğü o tuhaf görüntüde sıkışıp kalmıştı. Her ses, meleyen keçiler, ortak kuyuda suyun sıçraması, sepet ören kadınların gevezeliği, uzak geliyordu. Sanki bir perdenin arkasından dinliyormuş gibiydi. Köyün o kısa, imkansız parıltıdaki görüntüsünü aklından çıkaramıyordu. Daha küçük, daha eski ama aynı insanlarla dolu. Yüzyıllardır yaşlanmayan insanlarla. Ehsan'ın ayakları neredeyse düşünmeden, Darob'un en eski evine götürdü onu. Burası herkesin hikaye koruyucusu dediği Malik Baba'ya aitti. Tam olarak kaç yaşında olduğunu kimse bilmiyordu ancak zar zor elli gösteriyordu. Ehsan'ın annesi doğmadan önce, belki de onun annesinden bile önce buradaydı. Çocuklar onu masalları için severdi, yetişkinler ise ondan kaçınırdı. Unutulması daha iyi olan şeyler hakkında çok konuşuyor derlerdi. Ehsan onu evinin dışında otururken, yıllardır nehrin yakınından geçmemiş olmasına rağmen bir balık ağı yamarken buldu. Keskin gözleri çocuğun yaklaşmasıyla kalktı. "Gözetleme kulesine gitmişsin," dedi Malik Baba selam vermeden. Sesi sakindi ama içinde bir kenar vardı, kumaşa gizlenmiş bir bıçak gibi. Ehsan dondu. "Nasıl bildin?" "Rüzgar söyledi," diye yanıtladı Malik hafif bir gülümsemeyle. "Biri taşlara dokunduğunda her zaman bana söyler." Çocuğun kalbi bir an durdu. Kule kule nedir? Neden yasak? Malik'in gülümsemesi soldu. Ehsan'ın arkasına, tepelere doğru baktı, bakışları çok uzaktaydı. Uzun zaman önce, sen doğmadan, hatta anne babaların doğmadan önce. Darob halkı şimdi gördüğünüz gibi değildi. Zaman burada da her yerde olduğu gibi akıyordu. Ama sonra bir şey oldu. "Ne oldu?" diye bastırdı Ehsan, sesi neredeyse bir fısıltıydı. Malik çocuğu uzun bir an inceledi, sanki gerçeğe hazır olup olmadığını tartıyordu. Sonunda daha yakına eğildi. O kulenin taşları sıradan değil. Onlar, toprağın yarıldığı ve derinlerden bir şeyin çıktığı yeri işaret ediyor. Biz ona toprağın nefesi diyoruz. Nehre, toprağa ve havaya dokundu ve zaman bizim için durdu. Ehsan bir ürperti hissetti. Bu sihir mi? Sihir mi? Malik mizahsız bir şekilde kıkırdadı. Sihir, cahillerin bir kelimesi. Kimileri bunun Tanrı'dan bir lütuf olduğunu söyler. Kimileri ise yeraltı dünyasından bir lanet olduğunu. Tek bildiğim şu, bu hediyenin bir bedeli var. Bir bedel mi?
Malik'in gözleri karardı. Topraktan alırsan, karşılığında bir şey vermelisin. Ve bir gün, toprak borcunu alacak. Ehsan daha fazla soru soramadan, havayı kesen keskin bir ses geldi. Köyün merkezinden çalan bir çan sesi. Bir şey yanlış olmadıkça çan asla çalınmazdı. Malik'in başı sese doğru fırladı, yüzü asıklaştı. Evine git çocuk, dedi. Bu gece, kapını kilitle ve ne yaparsan yap, pencereden dışarı bakma. Ehsan'ın nabzı hızlandı. Ama eve koşmak için döndüğünde, zihninde bir düşünce yanıyordu. Bu gece ne geliyordu? Çanın yankısı, Ehsan dar sokaklardan aceleyle geçerken hala havada asılıydı. Köylüler çoktan panjurlarını kapatıyor, çocukları içeri çekiyor ve ağır tahta kapıları mandallıyordu. Kimse konuşmuyordu. Tek ses menteşelerin telaşlı gıcırtısı ve cıvataların yerine oturuşunun boğuk sesiydi. Ehsan ailesinin evine ulaştığında, annesi zaten kapıda bekliyordu, yüzü solgundu. "İçeri çabuk!" diye tısladı, kolunu yakalayıp onu içeri çekti. O bir kelime bile söyleyemeden kapıyı iterek kapattı ve demir mandalı sabitledi. "Ne oluyor?" diye sordu, pencereye doğru bakarak. "Sorma," diye sertçe yanıtladı ve o pencerenin yanına yaklaşma. Ama sorular, kuru otların üzerindeki közler gibi zihninde yanıyordu. Bütün köyü geceleri kilitli kapıların arkasına saklanmaya itecek kadar tehlikeli ne olabilirdi? Ev, küçük kız kardeşinin uykusundaki nefes alma sesi dışında sessizleşti. Annesi kapının yakınında, alevleri etrafındaki havadan daha çok titreyen küçük bir kil lamba tutuyordu. Ehsan hareketsiz kalmaya çalıştı ama merak onu dayanamayana kadar tırmaladı. Yavaşça pencereye doğru süründü. Panjurlar kapalıydı ama ince bir ay ışığı çatlaklardan süzülüyordu. Gözünü oraya bastırdı. İlk başta boş toprak yoldan başka bir şey göremedi. Sonra sokağın ilerisinde bir gölge hareket etti. Yürümüyordu, süzülüyordu, sanki ayakları yere hiç değmiyordu. Şekli insan benzeriydi ama çok uzundu, uzuvları çok inceydi, başı doğal olmayan bir şekilde bir yana eğikti. Her adımla, eğer onlara adım denebilirse, etrafındaki hava dalgalanıyor, ısı dalgaları gibi bozuluyordu. Ehsan'ın nefesi kesildi. Figür, Malik Baba'nın evinin tam önünde durdu. Yavaşça başını Ehsan'ın olduğu yöne doğru çevirdi. Çocuk, kalbi gümbürdeyerek pencereden hızla geri çekildi. Onu görmüş müydü? Havayı, düşük ve derin, kemiklerinde titreşen hafif bir uğultu doldurdu. Annesinin sesi arkasından keskin bir şekilde geldi. Ehsan, oradan uzaklaş. Döndüğünde onu ayakta gördü, yüzü solgun, gözleri korkuyla açılmıştı. O ne? Diye fısıldadı. Başını salladı. O koleksiyoncu. Ve eğer seni işaretlerse, çocuk bir sonraki aya kalmadan yok olursun. Daha fazla soru soramadan, dışarıdan ani bir çarpma sesi geldi. Taşın çatlaması gibi bir ses. Uğultu daha da yükseldi.
Ehsan, toprağın talep ettiği bedel ne olursa olsun, birinin bu gece onu ödeyeceğine dair korkunç bir hisse kapıldı. Uğultu o kadar yükseldi ki, kil duvarları sallıyor gibiydi. Annesinin ellerindeki lamba şiddetle titredi, gölgeler odada huzursuz ruhlar gibi dans ediyordu. Ehsan'ın kalbi gümbürdüyordu. Her içgüdüsü ona saklı kalmasını söylüyordu ama yıllarca cevapsız kalan sorularla keskinleşen merakı, onu pencere çatlağına geri sürükledi. Koleksiyoncu hala oradaydı ama şimdi daha yakındı. O kadar yakındı ki Ehsan yüzünü görebiliyordu, eğer buna yüz denilebilirse. Taşın yüzyıllarca yağmurla aşındığı gibi pürüzsüz ve solgundu. Gözlerin olması gereken yerde iki oyuk çukur hafifçe mavimsi bir ışıkla parlıyordu ve ağzı ince, kavisli bir yarıktan ibaretti. Malik babanın kapısına uzandı. Ahşap çerçeve mide bulandırıcı bir çatlakla parçalandı ancak kapının kendisi açılmadı. Bunun yerine ahşap çözüldü, sanki yüzyıllarca güneşte bırakılmış gibi toza dönüştü. Ehsan'ın nefesi kesildi. İçeride Malik babayı gördü, hareketsiz duruyordu, balık ağı hala bir elinde sıkıca tutuluyordu. Yaşlı adamın yüzü sakindi, korkulu değil ama kabullenmişti. Koleksiyoncu ona doğru hareket etti, uzun parmakları Malik'in göğsünden sadece birkaç santim uzakta duruyordu. Dokunduklarında korkunç bir şey oldu. Malik'in derisi solmaya başladı, vücudu sanki tüm gücü bir anda çekilmiş gibi sarkıyordu. Gözleri donuklaştı ve koleksiyoncunun oyuk çukurlarından gelen parlaklık arttı. Kanla değil, daha derin, görünmeyen bir şeyle besleniyordu. Ve sonra, başladığı kadar çabuk, bitti. Malik'in vücudu kuru, gri bir kül yığınına dönüştü. Bir rüzgar esintisi kapıdan içeri süzüldü, kalıntıları karanlığa dağıttı. Balık ağı yere düştü, onun orada olduğuna dair tek kanıt oydu. Ehsan pencereden geriye sendeledi, midesi bulanıyordu. Annesi omuzlarını kavradı, sesi sert bir fısıltıydı. Şimdi anlıyor musun? Bu bedel, genç kaldığımız her yıl için koleksiyoncu bizden birini almaya gelir. Bu, toprağın yaptığı anlaşma. Ehsan, titreyerek başını salladı. Ama neden o? Neden şimdi? Bakışlarını kaçırdı. Koleksiyoncu seçer. Nasıl ya da neden olduğunu kimse bilmez. Sadece bir sonraki biz olmamak için dua edebiliriz. Dışarıda uğultu kayboldu, gece normal sessizliğine döndü. Ama Ehsan için hiçbir şey artık normal değildi. Çünkü tekrar pencereye döndüğünde, panjurlar kapanmadan hemen önce, koleksiyoncunun omuzunun üzerinden baktığını yemin etti. Sonraki günler dayanılmazdı. Her sabah, Ehsan, koleksiyoncunun ona doğru süzüldüğünü, gölgesinin bedeni görünmeden çok önce uzadığını görmeyi bekliyordu. Her gece, boş gözlerinin karanlığın içinden parladığını, sabırla beklediğini, sırasının geleceğini bildiğini hayal ediyordu.
Malik babanın ortadan kayboluşu sis gibi yayıldı, sessiz, ince ama görmezden gelinmesi imkansızdı. Kimse onun adını yüksek sesle söylemeye cesaret edemiyordu ama Ehsan bakışları fark ediyordu. Çok uzun, çok bilinçli. O geçtiğinde fısıltılar sessizleşiyordu. Gözlerindeki korku, kalbindeki korkudan neredeyse daha kötüydü. Biliyorlardı. Hepsi biliyordu. Annesiyle tekrar konuşmaya çalıştı. Bakışlarından kaçındı, yüzü solgun, dudakları söylemesi çok tehlikeli kelimeleri tutuyormuş gibi titriyordu. "Yapabileceğin hiçbir şey yok," dedi en sonunda, sesi kederle gerginleşmişti. "Eğer gidersen, toprak seni takip eder. Eğer kalırsan, bir başkasını seçmesi için dua et." Ama Ehsan, kendi yerinde başkasının ölmesi için dua edemezdi. Gözetleme kulesinde gördüklerinden sonra. O görüntü anlaşmanın gölgesi, bir ateş rüyası gibi zihnine yapışmıştı. Kule anahtardı. Bundan emindi. Malik'in ölümünden sonraki dördüncü gece, evinden sessizce sıyrıldı, ay sürüklenen bulutların arkasında peçeliydi. Nefesi, huzursuz rüzgarda soluk bir titreme olan feneriyle tepeye tırmanırken keskin nefesler alıyordu. Orada hava daha soğuktu, daha keskin, kemiklerine fırçalayan bir dilde bir fısıltı taşıyordu. Elleri tekrar eski taşlara dokunduğunda, sarsıntı anında oldu, sanki parmaklarını bir fırtınanın kalbine daldırıyormuş gibiydi. Görüntü bu sefer farklı şekilde açıldı. Darob'un atalarını gördü. Gözleri oyuk, derileri kemiklerin üzerine ince gerilmiş, toz tarlalarında sendeliyorlardı. Nehir, kahverengi suyun uyuşuk bir ipliğinden başka bir şey değildi. Ekinler ölü yatıyordu. Çocuklar gözyaşı dökemeyecek kadar kurumuş ağızlarla ağlıyordu. Sonra toprak açıldı. Tepede karanlık bir yara gibi ve ondan bir şey yükseldi engin. İnsan değil, hayvan değil. Bir dağın gölgesi nefes almayı öğrenmiş gibi, şekilsiz bir varlık havayı dolduruyordu. Hayat teklif etti. Sonsuza dek akacak su. Asla kurumayacak tarlalar. Zamanla solmayacak bedenler. Karşılığında denge talep etti. Her döngüde bir hayat, hastalık veya savaşla değil, toprağın kendisi tarafından alınan bir ruh. Büyükler tereddüt etmeden kabul etmişlerdi. Bedelin küçük olduğuna inanıyorlardı. Anlaşma reddedilirse ne olacağını sormadılar. Ama sonra görüntü değişti, gizli gerçeği ortaya çıkardı. Anlaşma bozulabilirdi ama sadece işaretli olan kendi isteğiyle yarığa girerse. Onlar için koleksiyoncu gelmeyecekti. Hiçbir güç onları aşağı çekmeyecekti. Gönüllü bir fedakarlık, çalınan şeyi geri getirecekti. Hayatın doğal süresi, tüm güzelliği ve tüm sonuyla. Ehsan şafakta döndüğünde, annesi kapıda onu bekliyordu, gözleri kırmızıydı. Sormasına gerek yoktu. Kararı yüzünde görebiliyordu. "Gördün," diye fısıldadı. Başını salladı. Anlaşma sona erebilir. Ama bu, her şeyi geri vermek demek, her şeyi.
Elleri titriyordu. Eğer bunu yaparsan, yaşlanacağız. Hastalanacağız. Diğer insanlar gibi öleceğiz. Ona yakından baktı, kırışıksız cilde, griye dokunmamış koyu saçlara, on yıllardır korunmuş gençliğe ve Malik Baba'nın yorgun kabullenmişliğini düşündü. Köydeki çocukların bir gün kendisinin hissettiği aynı korkuyu hissedeceğini düşündü. Bu nasıl bir hayat, dedi yumuşakça, eğer bize ruhlarımıza mal oluyorsa. O gece, tepeye son bir kez tırmandı. Kulenin dibindeki yarık hafifçe parlıyordu. Kenarları canlı bir yaranın kenarı gibi atıyordu. Toprağın uğultusu her adımla daha da yükseliyordu. Koleksiyoncu gölgelerden çıktı. Uzun, cübbeli, yüzü gizli, gözleri iki oyuk fener gibiydi. Ama ona uzanmadı. Sadece durdu, sessizce, sanki anlıyormuş gibi. Kendimi gönüllü olarak veriyorum, dedi Ehsan. Sesi titrememişti. Toprak titredi. Parlaklık, derinlerden gelen bir ışık seli gibi yükseldi, sonra karanlığa çöktü. Yarık, onu sessizce yuttu. Ve koleksiyoncu gitmişti. Köylüler ertesi sabah uyandığında hava farklıydı. Daha parlak, neredeyse kırılgan, sanki toprak yüzyıllardır tuttuğu nefesini dışarı vermişti. Bir zamanlar gençlikte donmuş yüzler, şimdi kahkaha ve kederin derin çizgilerini taşıyordu. Yüzyıllarca yaşamış birçok kişi gitmişti. Her bahar kır çiçekleri yetiştiren toprak yığınlarının altına gömülmüştü. Ehsan'ın evi boştu. Annesi kapıda oturuyordu, gözlerinden yaşlar sessizce akıyordu. Bunlar kırılan bir lanet için değil, başkaları korkusuzca yaşayabilsin diye, karanlığa yürümeyi seçen bir çocuk için dökülen gözyaşlarıydı. O günden sonra, Darob'un çanı bir daha asla çalmadı. Yarık gitmişti, sanki hiç olmamış gibi tepenin altına mühürlenmişti. Gözetleme kulesi, taşları zamanın dürüst geçişi altında yavaşça aşınarak tek başına duruyordu. Ve köylüler şimdi yaşlanırken ve ölüm onlara dönerken, farklı yaşamaya başladılar. Sonsuzca değil, derinlemesine. Her mevsimi sonlarıymış gibi kutladılar. Çocuklar, koleksiyoncunun gölgesi olmadan büyüdü. Bazen, rüzgar tepeden aşağı estiğinde, insanların kahkaha sesleri duyduklarını iddia ettikleri oldu. Hafif, korkusuz ve genç, tarlaların üzerinden taşınan bir kahkaha. Bunun, ehsan olduğunu ve onlara özgürlüğün ölümlülük bedeline değdiğini hatırlattığını söylediler. kırk yıl sonra tepe, onlarca yıl içinde sessizleşmişti. Yarığın bir zamanlar attığı yerde, şimdi otlar kaplıydı, esintide nazikçe sallanıyordu. Gözetleme kulesi hala duruyordu, biraz eğilmişti, taşları yosunla kaplıydı. Çocuklar artık oraya tırmanmaktan korkmuyordu. Ancak asla alacakaranlıktan sonra kalmazlardı.
Aşağıdaki köyde zaman dürüst izlerini bırakmıştı. Darob'un büyüklerinin bir zamanlar genç olan yüzleri şimdi kahkaha ve kederin derin çizgilerini taşıyordu. Yüzyıllarca yaşamış birçok kişi gitmişti, her bahar kır çiçekleri yetiştiren toprak yığınlarının altına gömülmüştü. Sami adında küçük bir çocuk, ninesinin yanında tepeye yürüyor, kolundan bir sepet ekmek ve incir sallanıyordu. Ninesi şimdi kamburlaşmıştı, elleri yıllarca çalışmaktan nasırlanmış, saçları ay gibi gümüş rengiydi. Yine de kahverengi ve parlak gözleri, gençken olduğu gibi hala ufku tarıyordu. "Neden buraya geliyoruz?" diye sordu Sami, ayak uydurmak için hoplayarak. "Hatırlamak için," dedi basitçe. Kuleye ulaştılar ve o sepeti yere koydu. Şalındaki bir cebinden küçük bir taş çıkardı. Pürüzsüz ve solgun, yıllarca elde tutulmaktan yuvarlaklaşmıştı. Onu tıpkı onun gibi onlarcasının arasına, kulenin dibine bıraktı. "Her aile bir taş bırakır," dedi ona. "Bizi kurtaran çocuk için." Sami kaşlarını çattı. "Bizi neyden kurtardı?" Ninesinin bakışları tepeye takıldı, sanki otların ve taşların çok ötesinde bir şey görüyormuş gibiydi. Hayatın neye değer olduğunu unutmaktan. Rüzgar aniden yükseldi, kulenin çatlakları arasından ıslık çaldı. Yanında bir ses getirdi, yumuşak, geçici. Sami dondu. "Duydun mu?" diye fısıldadı. Ninesi hafifçe gülümsedi. "Ne duydun?" "Kahkaha," dedi. Bir erkek çocuğununki gibi. Gözleri parlasa da gülümsemesi derinleşti. "O zaman sen de onu duymuşsun." Sessizlik içinde durdular, rüzgarın geçmesine izin vererek. Köyün aşağısında, bacalardan dumanlar kıvrılıyordu, ekmek ve odun ateşi kokusu yukarıya doğru süzülüyordu. Hayat devam ediyordu, sonsuz değil ama değerliydi. Gitmek için döndüklerinde Sami kuleye dönüp baktı. Sadece bir kalp atışı kadar bir an için orada bir figür gördüğünü düşündü. Uzun, ince, köye sessiz bir gururla dolu bir yüzle bakıyordu. Ama gözlerini kırptığında o gitmişti ve geriye sadece kule kalmıştı. Çocuk, ninesine yetişmek için koştu, küçük eli onun buruşuk eline kaydı. Ve arkalarındaki tepede, rüzgar şöyle diyormuş gibi bir kahkaha taşıyordu. "Özgürsün."